Evet, herkese selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden bir video ile karşınızdayım. Bayağı oldu sanırsam, bir ay, bir buçuk ya da 2 aydır video atamıyordum. Çünkü birazcık ev taşınma olayları vardı. Yeni eve taşındık. Şurası hemen arkamdaki kitap köşem. Kitabı okumak için bir adet koltuğum. Bunları yeni aldım. Ama birazcık uzun sürdü. Taşınmaydı vesaireydi. Çalışıyorum bir yandan falan filan. İstanbul'a gittim geldim. Bugün Ramazan'ın ilk günü arkadaşlar. Oruçluyum. Oruç tutan herkese Allah kabul etsin. Ve İstanbul'dan dün gece geldim. Geldim. Tabii ki ne yapıyoruz? Direkt İstanbul'dan gelir gelmez en sevdiğimiz videolardan biri. Neler aldık? Hangi alışverişleri yaptık? İstanbul'da neler aldık videosu çekiyorum tabii ki. Şöyle önümde bayağı birkaç poşet var. 4 günlüğüne İstanbul'a gittim arkadaşlar. Çok güzel, bu sefer tek başıma gittim. Eşim ve çocuklarım evde kaldılar. Arkadaşımın çok yakın, yani kız kardeşim gibi gördüğüm bir arkadaşımın Bride to be partisi vardı. Oraya davetliydim. Onun için oraya gittim. Gitmişken de tabii ki kaçırır mıyım? 4 gün boyunca İstanbul'da kaldım ve tatil yaptım. Bu süreçte Nişantaşı'na çok yakındı ev. Nişantaşı'nı gezdim. Zorlu'yu gezdik, Kanyon'u gezdik. Yani bol bol yemeli içmeli bir 4 gün oldu. Neyse, daha fazla yemeli içmeli demeyeyim, ağzım sulanıyor. Çok acıkıyorum artık, akşam oldu çünkü. Yemek saati de yaklaşıyor. İlk etapta şimdi aldıklarımdan başlayalım. Arkadaşım dediği gibi Bride to be partisi vardı ve bütün gelen kızlara şöyle hediye kutular yaptırmış. Aşırı ama aşırı tatlış bulduğum bir şey. Çok düşünceli, çok ince, çok zarif bir hediye bence. Hepimize bunlardan vermiş ve en güzeli de üstünde herkesin ismi yazıyordu. Böyle Cansu ve bir kalpçik. Şimdi hemen sizlerle bunun içinde ne var, neler almış, neler paketletmiş bize ona bakalım istiyorum. Şöyle açılıyor. Çizmiş miyim ya? Bavulda çizilmiş. Şu an yeni fark ettim. Akşam fark etmemiştim. Shit. Tamam, neyse, çok üzülmeyeyim. Evet, ilk etapta bir adet çok tatlı Şeymaz Party diye şöyle bir yüzük ve yüzükte de çok tatlış bir lastik var. Sonra ikinci olarak şöyle mumlar koydurmuş ki ben bayılırım mumlara. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı, aşırı severek. Bunları ben kıyamam yakmaya. Böyle bazen takıntılarım var. Güzel olan şeyleri yakmaya kıyamıyorum mumlarda. Bir adet tabii ki <laughs> takmayı unuttum ama orada bize verdiğinde aklıma gelmedi takmak. Bir tane böyle Sephora'dan maske var. Sonra bir tane sticker koymuş. Team Bright diye. Ben bunu o gün akşam yapıştırmadım. Bunu da unuttum. Ama gelin makyajını da ben yapacağım. O günkü makyajını da ben yapmıştım. Gelin makyajını yaparken elim üstüne yapıştırmayı düşünüyorum bunu. Fotoğraflarda, videolarda gözüksün diye. Ve son olarak da evet, bunu bende yok mesela bu. Bir adet de böyle Sephora'nın lip balmından koydurmuş. Bu ejder meyveli olan. İçi de nasıl bilmiyorum. Bendeki karpuz yok. Bendeki vişneliydi galiba. Ama şu an rengini göstermek istiyorum size açıp da açabilirsem.
Evet. Açtım galiba. Ben de merak ediyorum çünkü kullanmadım. Bende sadece kirazlı olan var. Aa, bunun rengi açık. Açık pembiş. Evet, kokusu da çok güzel. Very very nice. Tam yazlık. Evet, ilk paketim bana gelen hediye buydu. Çok güzel. Bunun için çok güzel şeyler koyacağım. Ve sıradaki hangisinden başlasam? Nişantaşı'nda başlayayım. Zaten çoğu alışverişi genellikle oradan aldım. Cities AVM'yi biliyorsunuzdur. Belki bilenleriniz vardır. Cities AVM'nin içinde Missha'nın kendi mağazası var arkadaşlar. Ve ben Kadınlar Günü'nden bir gün önce oradaydım. Yani 7 Mart'ta oradaydım. Kadınlar Günü'ne özel %30-20 vardı. Daha ne kadar güzel olabilir. Ve 4 tane ürün aldım. Missha'dan ne almışım şimdik? Bir adet şöyle 100 jileti aldım. Ben bu yüzümdeki tüycükleri bu jiletlerle temizliyorum. Çok yok ama böyle tamamen pürüzsüz olsun. Vitaminlerimi sürdüğüm zaman, kremlerimi, nemlendiricilerimi sürdüğüm zaman direkt cildime temas etsin istiyorum. O tüycükler emmesin diye. Şöyle çok güzel, pratik, böyle çantana da bir yere giderken atabileceğin, böyle açılan bir ve çıkan bir ustura arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Bendeki tek halindeydi. Böyle katlanır değildi. Zaten alacaktım da yeni bir tane. Bunu da görünce aldım direkt. Bu 70 liraydı arkadaşlar. Fiyatlarını hatırladıklarımı söyleyeceğim. Sonra şu meşhur, bunu kullandık Bright to Be'de. Başka bir arkadaşım makyajını yaparken ona uyguladım. Ya bunu ben bilerek almadım. Orada tesadüfen deniyordum. Bunlarda da %30 vardı. Moka hayır, düşürürsün aşkım. %30 indirim olduğu için de böyle bir dikkatimi çekti. Dokusuna baktım orada ve yumuşacık, yani böyle kadifemsi yok gibi çok güzel bir dokusu vardı ve ışıltısı da bombastik ötesi. Şöyle bir far arkadaşlar, tam böyle inci renginde bakın. Highlighter olarak kullan, far olarak kullan. Şöyle bir elime alayım. Hatta aldıktan sonra keşke bir tane daha mı alsaydım dedim. Tam görebilecek misiniz? Yani buradakinden kat kat daha çok bir ışıltısı var. Ama çok güzel, tavsiye ederim. Çok beğendim. Gerçekten güzel bir ürün. Almak isteyenleriniz varsa gözünüz kapalı böyle inci renginde bir ürün almak isteyenleriniz varsa alabilir. Sonracığıma Glitter Prism Liquid Prism Liquid. Böyle bir likit far aldım. Biten pembe renkti ama ben bu rengini çok beğendim. Böyle şampanya renginde, gold değil, öyle göründüğüne bakmayın şu an kamerada, gold değil. Çok güzel, bunu da kullandım. Aşırı tatlı, şöyle bir aplikatörü var.
Hemen bunu da elimin üstünde göstereceğim. Hiç topaklanma yapmadı, dökülme yapmadı. Çok güzel bir ışıltı verdi ve o gün ben bunu uyguladığımda güneş vardı ve herkes gözüme baktı. Yani kızlar bayıldı, iyi ki almışsın dediler. Gerçekten bu da güzeldi ve test edip denemiş oldum ki size de şu anda iyi ya da kötü yorum yapabiliyorum. Bu da çok iyi oldu. Güzel bir üründü. Beğendim. Ve son olarak da bunu bir arkadaşımda görmüştüm ben gitmeden önce. Missha'nın böyle Magic Cushion Moist Up No 21 arkadaşlar. Patak kremi. SPF içeriyor bu. Ayrıca bakayım. SPF 50 içeriyormuş aynen. Cildi nemlendiren, cildi parlak ve ışıltılı görmesine yardımcı cushion fondöten. Şöyle bunu da Bride to Be gecesi giderken kullandım. Çünkü ben biliyorsunuz ki fondöten kullanmıyorum. Allık, concealer, maskara. Hatta şu an yorgunum. Cildim çok soluk, açım. Oruçtan dolayı tekrar yeni katılanlar varsa hatırlatayım. Ve yorgunum gerçekten, gece çok geç saatte geldim ve sabah erkenden işe gitmek zorunda kaldım. O yüzden tipimin tipine kusura bakmayın. Bunu da kullandım o gün. Bride to Be'de. Şöyle aynası var işte. Bildiğin Koreliler gibi pat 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 öyle uyguladım ve resmen beni pürüzsüz bir porselene çevirdi. Şöyle. Ertesi gün arkadaşım beğendi. Onun için de almaya gittik. 21 ve 23 numara varmış sadece bu seride. Ben 21 almıştım. 23 kalmamıştı bile ellerinde. Arkadaşım alamadı. Bu da bayağı memnun kaldığım ürünlerden biriydi. Çizgi çizgi olmadı. Yani böyle özel günler için aldım bunu sadece. Yoksa normal günlük hayatta şekil A bu işte. Evet, bir sonraki durağımız Cities'in içindeki Victoria's Secret'ten. Burada da indirim vardı arkadaşlar. Hemen kaptım indirimi tabii. Daha önceki videolarımdan bilenleriniz bilirdir. Ben şunu Amsterdam'dan almıştım çok beğenerekten. Burada da indirim olunca 3 al 2 öde vardı. O zaman dedim ki neden değerlendireyim. Şöyle 3 tane ürün aldım. Bunu zaten daha önce kullandığım bir üründü. Tane fiyatı olarak da almak isterseniz 950 TL arkadaşlar. Bu aşırı güzel bir koku. Very Sexy Orchid bunun adı. Bu mor olanı aldım. Sonra şunu hiç denememiştim. Bu da 950 lira. Victoria's Secret'ın en meşhur ismini hatırlıyorum. Oradan biliyorum meşhur olduğunu. Bombshell pembe parfüm arkadaşlar. Vücut spreyi. Bayağı güzel kokuyor ama. İyi ki almışım. Bunu da denemek istiyordum. Ve son olarak da şöyle bir gloss'unu aldım. Bunu açayım mı? Uf, şimdi ulaşamayacağım. Böyle bayağı ışıl ışıl yazlık. Yaz da önümüzde olduğu için dedim ki bir tane böyle simli bir glossum olsun. Benim glosslarım genellikle simsiz, sade. Ve yine Cities'ten mi devam edeyim? Aynen, Cities'in içinden devam edeyim. Cities'in içinde şöyle bir marka var arkadaşlar. Miniso'nun muadili gibi en üst katında.
Bu nasıl okunuyor? Ekru. Ekru. Arkadaşlar markanın adı. Buradan çok tatlı şeyler aldım ama daha çok kızıma aldım. Kendim aldıklarımı göstereyim önce. Aşırı derecede indirim vardı yani gerçekten. Baya baya indirim vardı. Şöyle kendime iki tane dev mum aldım. İkisini de aynı renk aldım yeni evime. Çünkü şu an en çok eksik olan şey mum benim evimde. Çok yaktım, tükettim. Bakayım, coconut milk diyor. Şöyle iki tane dev, bakın devasa mum aldım. Bunlar da 300 liradan 200 liraymış. Yani iki tanesini 400 liraya almış oldum. Çok güzel kokuyorlar. İçi de şöyle ikili fitilli. Çok güzel. Bunları da yakacağım. Mis gibi tütecek ortalık. Öyle kendime iki mum aldım. Şimdi kızıma aldıklarıma geliyorum. Bir adet şöyle bir kalemlik aldım. Rengi çok güzeldi. Rengini bayılarak aldım. Şöyle içinde yerler var. Bu da 300 liradan 150 liraya düşmüş arkadaşlar. Bence bayağı mantıklı bir alışveriş oldu. Sonracığıma şöyle tatlış bir minik defter aldım ona. Sonra, hep sonra diyorum. Şuna bakın. Çok tatlı. Böyle bir para, bozuk para, işte çantasında süs aksesuar olsun diye böyle plastik squishy gibi bir şey aldım. Sonra diğer aldıklarımı Miniso'dan aldım. Onları da bir göstereyim, geçeyim hemen. Şöyle Miniso'dan iki tane toka aldım. Ona renklerine bakın. Şuna bakın, çok güzel tokaları var. Burada çiçekleri var. Aşırı tatlış. Sonra yine Mini Cities'in içinde kırtasiye gibi bir yer vardı. Daha önce girmemiştim oraya. Oradan da şimdi bu gösterecek olduklarımı aldım. Şöyle bir adet silgi. Moka, kuyruğunu vurma aşkım ya. <laughs> Böyle bir silgi aldım kirazlı. Bir tane sticker aldım. Çok tatlı kedili. Sonra şöyle bir tane kalem aldım ve bir tane de böyle marker aldım. Bunlar benim minnak kuşumun. Aşkım gelip alabilirsin istiyorsan eşyalarını. Video çekeceğim, hemen dağıtma açma dedim. Tamam anne sen çek videonu <laughs> dedi. Hadi al bakalım. Götür güle güle kullan. Evet. Nişantaşı'ndan devam ediyoruz. Nişantaşı'ndaki Sephora'ya girdim arkadaşlar. Bir tane allık fırçası istiyordum şöyle bir almak. Oradaki arkadaş dedim ki bana hangisini tavsiye edersin? Normalde bu aslında highlighter fırçası 5 numara. Ama dedi ki 5 numarayı al dedi. Çok güzel dedi. Tavsiye ederim sana dedi. Ben de okey deneriz neden olmasın dedim. Hop. Rengi falan çok tatlış. Aa, şimdi açalım. Kim seviyor? Hanginiz seviyor bu sesi? Böyle açarken açabilirsem. ASMR yapamadım. Sorry. So sorry.
Evet, yapamıyoruz maalesef. Açtık. Şöyle bir fırça. Bu bayağı bayağı dar yalnız şu anda. Bunu niye tavsiye etti bilemedim şu anda bak. Orada çünkü böyle standlarda fırçalar duruyor ya. Ya şu fırça o kadar geniş aç, yani şöyle bir şeydi orada. Ve şu an şu fırçanın tipine bakın be. Ama umarım güzel sürersin. Gerçekten highlighter fırçası bu yalnız. Bir tık geniş sanki ama deneyeceğim. Denemeden de yorum yapmak istemiyorum şu an sana. Umarım güzelsindir. Böyle bir fırça aldım. Sonra bunu hep merak ediyordum. Ama almamıştım hiç. Nars'ın arkadaşlar bu gözaltı concealer'ını aldım. Hatta şu an gözaltımda var. Sabah sürmüştüm. Şöyle bayağı güzel kapatıyor. Ama bu aralar gözaltımda sıkıntı yaşıyorum. Havaların soğukluğundan nedense ne de kışın bir kere böyle oluyor. Bayağı kuruyor. Pul pul soyuluyor gözaltlarım. O yüzden çok anlamadım henüz bundan bir şey. Gözaltlarım geçince daha iyi anlayacağım. Ve son olarak da Fenty, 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 Fenty. Fenty'nin Plush Pudding Lip Balm'ı arkadaşlar. Lip maskı. Bunu çok merak ediyordum ve aldım direkt orada gördüm. Kaptım hemen, dedim ki sen benimle eve geliyorsun. Şöyle açıyorsunuz. Buradan çeviriyorsunuz. Şimdi çevirmeyeyim. Çevirince çıkacak çünkü. Şuraya bir lip mask geliyor. Bakın bunu da kullandım. Aşırı güzel kokuyor. Böyle bir şeyini aldım. Çok şık yani görüntüsü falan. Bunu çantaya da at taşı. Minnacık bir şey. Merak ettiğim için almıştım ki gerçekten de güzelmiş. İyi ki de almışım dediğim ürünlerden biri bu oldu. Şu da öyle oldu. Ama şu an şunda pek bir emin değilim. Kullandıktan sonra ancak bir dahakine size yorum yapabilirim. Evet, Sephora'mız da böyleydi. Sonra yine Nişantaşı'nda. Zaten tek en çok alışveriş yaptığım yer oraydı. Diğer yerlerde daha çok gezdim. Nişantaşı'nda arkadaşlar bir butiğe götürdü beni arkadaşlarım. Böyle mum, Çin, Japon ürünleri, böyle örtüler, işte korku tüyleri bu kapıların üstüne asılıyor ya, tam isimlerini bilmiyorum. Öyle şeyler vardı. Tütsüler vardı. Öyle bir yere gittik. Ben de oradan bir şeyler aldım. Mum eksiğim vardı zaten. Şöyle iki tane uzun mum aldım. Bunun tanesini 30 liraya mı 25 liraya mı öyle bir şey aldım. Gri renkte. Sonra bir tane sandal kokusu, sandalo kokusu olan bir tütsü aldım. Tütsü için şöyle bir şeyim yoktu. Onu aldım oradan. Çok hoşuma gitti. Bakın böyle bir fil oturuyor ucunda. Filin orada bir mavi taşı var. Şöyle şuraya tütsü yakıyorsunuz. Şöyle durup pıt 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 buranın içine dökülüyor. Aşırı güzel. Çok sevdim bunu da. Bunu da arkasında fiyatı yazıyor. 179 liraya almışım. Bence okey.
Ve son olarak da bir tane yeni evime şöyle bir nar aldım. Bunu da dolabıma koyacağım. Hatta rafıma koyacağım. Şimdi beraber koyalım. Kızlar tartışmayın. Nereye koyayım? Şurada da görünsün. Bakayım. Evet. Güzel oldu, orada dursun o da. Ve sonracıma yine Nişantaşı'ndaki MAC'e uğradım. MAC'te kampanya vardı arkadaşlar. Yine Kadınlar Günü'ne özeldi diye düşünüyorum. 3 ürün alana bir makyaj çantası ve bir maskara hediyeydi. Harika. Ben de kaptım. Tabii 3 tane ürün almadım. Her birimiz birer tane ruj aldık kızlarla beraber. Ama şöyle gelin kıza, yani gelin olacak olan arkadaşım rujunu ben ona hediye almak istedim. Gelin makyajını yaptığım zaman kullanacak olduğum ruj. Aynı ruju kendime ben de aldım. Bir de onun kız kardeşi kendine ruj alınca 3 ürün olmuş oldu. Bunu da bana dediler ki Cansu ablacığım sen alabilirsin dediler. Ve ben aldım. Önce ruju göstereyim. Ruj arkadaşlar Pigment of Your Imagination. Yani havalı söylemek istiyordum ama söyleyemedim. Şöyle, şöyle, şöyle. Hop. Evet. Yani 547 numara. Çok tatlış, çok soft. Yani gelinlerin bile rahatlıkla kullanabileceği bir pembelikte bir ruj. Yeni ambalajı böyle parlak dışlı. Kızlar ne oluyor? Ne oluyor? Şöyle çok güzel bir pembe. Hemen swatchlıyorum. Aşırı tatlı. Bakar mısın? Tam yazlık. Her makyaja gidebilecek bir tonda bir pembe. Onu alırken kendime de kaptım hemen bir tanecik. Kaçırmak istemedim. Evet, şimdi verdikleri hediyelere geliyoruz. Şunun tatlışlığına bakın. Bir adet maskara. Bu maskarasını da hiç kullanmamıştım. Böylelikle de denemiş olacağım. Extension Play Perm Me Up Lash Maskara Volumet Kurulum. Extended Play Perm Me Up Lash. Şöyle. Ne yazık ki kıl fırça. Kıl fırça da ben hiç sevmiyorum. Bu aralarda gelen bütün hediyelerin maskaraları hep kıl. Ah, sınanıyorum resmen kıl fırçalı maskaralarla ama neyse olsun, hediye hediyedir. Kullanacağız sonuna kadar. Bu da maskarasıydı. Ve şimdi çantayı açalım. Çantanın rengi aşırı güzel. Yani böyle yazın kullanmalık. Çantaya at çık. Deniz çantasına güneş kremini koy. Ne bileyim bir şeylerini koy, denize götür. Yani böyle dalgıç kumaşı. Aşırı güzel. Büyük beyaz fermuar yeri var.
Hediye hediyedir. Daha ne kadar güzel olabilir. Ve son paketime geliyoruz. Bitirdik. Aa dur, son paket değil. Nişantaşı'nda böyle merak ettiğim bir takıcı vardı. Neydi takıcının adı ya? Juju mu? Juju mu? Bir böyle han, iş hanının içine girer gibi giriyorsun. TikTok'ta bayağı meşhur. Oraya gittim, merak ettim. Görmüş oldum. Çok güzel ve çok uygun ürünler var arkadaşlar. Gerçekten bakabilirsiniz. Oradan kendime şu ipten aldım. Ve ipin şurasına bakın. Bir adet fil var. Çok güzel taş, yani porselen fil. Böyle mantar vardı. Uğur böceği vardı. Sonra rengarenk taşlar vardı ama ben fili tercih ettim. Bunlar da yani uygundu yani Alanya'da alamazsam bu fiyata 25 lira yazıyor tanesi. 4 tane alırsam 5.si hediyeydi. Ben nakit verdim beyefendiye. 20 lira aldı nakit verdiğim için. Normalde 25 lira ve çok çok uygun. Ve şuradaki fil için aldım yani. Hani aşırı tatlış. Sonra arkadaşım, ben çok imitasyon takmıyorum biliyorsunuz beni. Arkadaşım bir tane takıcısı varmış. Takıcının adı neydi? Heh, şurada ismi. Missy. Bakın takıcının ismi bu. Oraya götürdü beni. Ona küpe aldık. Bride to be'de takması için. Onu alırken de kendime, normalde biliyorsunuz takmıyorum ama şu küpeleri aldım. Bakın böyle tam mango havası yok mu küpelerde yani? Aşırı böyle kulakları dolu dolu gösteriyor. Ve beğenince de aldım. Bu da 180 lira arkadaşlar. Çok hoşuma gitti böyle gerçekten blazer'la falan da bayağı cool duruyor. Ve kendimizi ikimiz de böyle sister olarak şu yüzüğü aldık bakın. Pandora'ya benzemiyor mu? Benim zaten orijinal Pandora yüzüğüm var. Bu da böyle kalp ve Pandora. Arkadan böyle ayarlanabiliyor. Şöyle taşları var. Evet, böyle sallanan kalp yüzük aldım kendime bir de. Normalde çok almam ama beğenince de vallahi affetmem, alırım. Aldık. İkimizin de şimdi yüzüğü var böyle. Son olarak da Nişantaşı bu tesadüfen denk geldi. Bilerek aramadım. Askı diye bir marka arkadaşlar. Instagram'da da vardı bunun galiba mağazası, butiği. Arkadaşım söyledi. Ben pek bilmiyordum. Neyse denk geldi. Biz de girdik ve içeriden bayağı bir şeyler aldım. Böyle bir sürü. Şu tişörtlere bakın. Çok hoşuma gidiyordu. Bundan aldım bir tane böyle simli. Bakın fiyatı da yazıyor 129 lira. Böyle askılı. Yazın ben çok seviyorum. Çalışırken de çok rahat oluyor bu tarz şeyleri giymek. O yüzden bayağı doldurdum. Bu birinci. Bu ikinci. Bu da 300 lira. İkinci. Üçüncü geliyor. Bu da üçüncü bir adet alomuz var. Bu da 289 liraymış arkadaşlar. Bu dördüncü. Yine alo. Jeanlerle falan yazın aşırı güzel oluyor.
Dördüncü ve beşinci. 5 tane tişört kaptım bir mağazadan. Bunu da gri aldım böyle. Üst öndeki amblemi de şu. Bayağı uygun yani. Bu da 300 lira. 300 lira, 280 lira, 250 lira. Yani güzel tişörtlerdi ki yazın benim en çok giydiğim ve en çok rahat ettiğim şeyler olduğu için de bulmuşken de almak istedim. Son olarak da yine bir önceki videomdan biliyorsanız Zara'dan bir önceki tatilimden şöyle crop tişört almıştım. Beyaz rengini. Bu sefer de siyahını aldım. Kabinler o kadar doluydu ki denemeden aldım. Bir öncekinde de small almıştım. Aldım yine direkt geçtim denemeden. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Alışverişim bu kadardı. Umarım içlerinden evet şunu alacağım ya da bunu almayacağım, bak bunu alırım kesin, bak bunu almam kesin dediğiniz şeyler de çıkmıştır. Ya da böyle fikir edinmiş olmuşsunuzdur. Daha da fazla uzatmak istemiyorum. Yeni videolar tabii ki gelecek. Aklımda bir şeyler var ama dediğim gibi taşıma faslından dolayı yapamıyordum. Artık yavaş yavaş yapmaya başlayacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip like'larsanız çok sevinirim. <laughs> Ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Love you. Bye bye.